Rabbim şifa ver inşallah.
Hele getir bir arabasını da bir getir bakalım hele. İnşallah dediğimiz gibidir.
Freni vesaire de şey.
Freni falan var değil mi?
Aynen öyle. Var var. Burada baş. Bir de amortisörlü böyle şey kaldırmalı.
Çıkarırsınız.
Aynen başkanım, sağ olun. Allah razı olsun. Sizden de, alanlardan da, emeği geçenlerden de. Ee, yani gerçekten bu çocuk çok ihtiyacı vardı.
Evet, evet.
Yani durmadan hani fiziksel olarak var ama e, zihinsel olarak fazla bir şey olmadığından dolayı çocukları gördüğü zaman daima kalkmak istiyor, işitmek istiyor ama kilosu da biraz fazla olunca biz bir de burada hani şey var ya başkanım, bu şekilde alamıyoruz.
Hmm. Evet. Hmm. Hmm. Evet. Allah yar ve yardımcın olsun. Bu azim mübarek günleri hürmetine bayramınız mübarek olsun.
Amin. Allah sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Ee, o gün bir cuma günüydü. Sizinle karşılaştık.
Yani başkanım yani demek ki olacağı varmış.
O olacağı varmış.
Bir cuma mübarek gündü.
O mübarek günüydü. Orada geldiniz.
Evet.
Ee, bir konu anlatacağım dediniz. Konuyu anlattığı zaman dedim ki gel yukarı gel, yukarıda görüşelim. Çünkü konu çok önemliydi.
Evet, evet, evet.
Benim için de çok önemliydi. Ondan sonra gittim dedim bunu mutlaka alacağız. Ama bunu ben alırım. Bir tane e, hayır sahibi gelir ona söylerim. Arkasında Akif Baştürk geldi Ümit kardeşimle beraber. Kendilerine anlattığım zaman kendileri de memnuniyetle kabul etti. Ben hem aile adına hem şahsım adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Aynen, ben de çok teşekkür ediyorum.
Allah Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Allah yol olmadı. Buradaki esnafın çoğu dedi ki Şevket Başkan'ın yanına git.
Eyvallah.
Senin işini hallederse o halleder. Şevket Başkanım da vesile oldu. Allah razı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Evet.
İşte biz aynı gün tevafuk oldu bu arada.
Evet.
Yani evet, evet.
Cuma
Yani esnaflarımız da çoğu biliyor yani.
Evet.
Esnaflarımız da çoğu Şevket Başkanımı çok seviyor, çok şey yapıyor. Bana dediler ki senin işini ne belediye başkanı, ne şu, ne bu dedi.
Allah razı olsun.
Direkt Şevket Başkan'ın yanına git dediler.
Allah razı olsun.
Ben de o gün bir cuma günüydü. Şevket Başkanım da çıkınca orada dedim bir yanına gideyim dedim. Belki dedim nasip bugün mübarek gün. <laughs>
Çok şükür.
mübarek gündü.
Evet.
Hamdolsun.
O arkasında siz onu söyledikten sonra bunu mutlaka alacaktım. Yani bunu kesinlikle.
Başkanım zaten siz bana dediniz ki eğer dediniz valiliğe giderim dediniz, bir iş adamına şuna gideriz, almazsa zaten ben kendim alırım dedim.
Ee, ben kendim alacaktım. Bunu şey
Evet.
Allah razı olsun başkanım.
yapacaktım ama arkasında dedim ki her bir, bir iş adamı gelirse bugün tesadüfen e, Akif Başkan Baştürk'le beraber Ümit kardeşim gelince ben bunu anlatınca dediler ki memnuniyet karşısında dediler biz bunu
Evet. Akif Baştürk geldi.
Allah razı olsun onlarda da.
alırız dedi.
Görürseniz selamlarımızı iletin.
Allah sizde evet.
Aleykümselam. Onun da çok selam var.
Ee, çok çok Allah razı olsun.
Kendisi il dışındaydı.
Teşekkür ettiğimizi söyleyin.
Allah
Çok selam söyledi.
Aleykümselam.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun başkanım.
Kendisinde Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Ee, bundan sonra da inşallah sizin gibi duyarlı iş adamlarımızın mutlaka şöyle bir arabanın, çok modern bir arabanın, çok böyle Çocuğu çıkarıp gezdirecek bir imkan oldu.
İnşallah.
Ben tekrar hepinize çok teşekkür ederim.
Evet başkanım.
Allah razı olsun.
Allah e, yaptığınız yardımlarda yardımcı olsun. İnşallah bu da bir e, karşıdaki insanlara bu bir reklam diye bu karşıdaki insanları e, özendirmek, gücü yetenleri, yapanları, bu tür insanlarımızı, bu tür çocuklarımıza destek olmak, aileye destek olmak hepimizin boynunun borcu.